Burada da bir tane Honda Civic var arkadaşlar. VTEC ve gri renkli bir Honda Civic.
Çoğu yeri boyasız abi.
2004 model araç. Şurada etiketi var arkadaşlar. Etiketini gösteriyorum size. Etiketi burada. 221 binde araç. 221 bin kilometrede. Manuel bir Honda Civic ve fiyatı ise 500 bin TL bu Honda Civic'in. Araç fiyatları yüksek olunca tabii ki herkes düşük bütçeli araç almak istiyor. Yine onlardan birisi 2000 model Renault 19 bu araç ve etiketini size göstereceğim. Alize RTE diye geçiyormuş. Kilometre 340 binde etikette öyle yazıyor. Ve bu Renault 19'un fiyatı ise 310.000 TL. Ticari araç isteyenler için de bu aracı çekiyoruz arkadaşlar. Bu da Fiat Doblo 2016 model 1.6 Multijet arkadaşlar. Ve araç hatasızmış. Onu söyleyelim. Etiketini de sizin için çektik. Değişen boya, hasar kaydı yokmuş. Kilometresi 255 binde. Aracın içini de merak edenler için çekiyoruz. Bu 1.6 arkadaşlar. Bunların 1.3'ü var. Manuel, onu söyleyelim. Ve arka kısmı da bu. Çift taraf sürgülü ve açılıyor. Bu Fiat Doblo'nun fiyatı ne abi?
620 abi.
Ve bu Fiat Doblo'ya 620.000 TL istiyorlar. Az önce bir Doblo çekmiştik. Bu da daha üst modeli arkadaşlar. Az önceki 2016 idi. Bu da 2022 model bir Fiat Doblo Premium Plus paketi, en dolu paketiymiş. Araç 5450 kilometredeymiş. Etiketini gösteriyorum size. Buradan ulaşabilirsiniz. Ve bu araç 1.6 dizel. Fiyatını da soracağız satan abimize. Fiyat ne kadar abi?
875 abi.
Ve bu aracına 875.000 TL istiyor. 2022 model Fiat Doblo için. İki tane flash var arkadaşlar. Otopazarına çok geliyoruz ama çok denk gelmiyoruz. Merak edenler için bu iki tane flash'ı çekelim. Türkiye'de hemen hemen herkesin flash'la ilgili bir anısı vardır. Ya abisinde ya babasında.
Bir flaşı olan vardır. Sizin de varsa öyle bir anınız bizimle paylaşırsanız seviniriz. Bu iki tane flash'la gösteriyoruz. Bu kırmızı olan 1995 model Flash S diye geçiyormuş. Araca sonradan sunroof yapmışlar. Ama ben ilk gördüğümde sordum orijinalinde var mı diye. Yok dediler ama sanki orijinalde varmış gibi o kadar yakışmış. 261 bin kilometredeki bu Flash S etiketini de size gösterelim arkadaşlar. Etiketi burada. Buradan ulaşabilirsiniz. Hatta görünmüyorsa şurayı çekelim. Buradan ulaşabilirsiniz. Flash'ın içini de merak ediyorsanız hemen size gösteriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi büyüklerimizin çokça kullandığı bir araç, 1995 model bu Flash S. Fiyatını da söyleyelim arkadaşlar. 265.000 TL bu kırmızı olanı. Hemen diğerine de bakalım. Bu da 1989 model Flash TXE. Bunların kilometresi bunda yazmamışsınız ama şey gibi mi abi, bunlarda Şahin gibi 100 binde sıfırlanıyor mu?
157 bin lira.
Yok. Sıfırlanmıyor. Öyle bir şey yok. 157 bin arkadaşlar bunun da kilometresi. Rengi de çok güzel arkadaşlar. Tam beyaz değil ama çok güzel görünüyor. Hemen bunun da etiketini sizinle paylaşıyorum. Etiketi bu şekilde arkadaşlar. Bunun fiyatı ise 220.000 TL. İki tane flash çektik. Birisi 265.000 TL kırmızı olan ve şu beyaz olan da tam beyaz değil. Bu da 220.000 TL. Evet arkadaşlar, otopazarına her hafta geliyoruz dediğimiz gibi ve otopazarın bu haftaki durumunu görüyorsunuz. Şu an saat 12 civarında ve son bir iki haftadır bence son bir iki aya göre yine hareketlenme var. Ama istenilen seviyede mi? Ona siz karar verin arkadaşlar. Ve otopazarına hiç gelmeyenler için ya da bizi ilk defa görenler için de şöyle bir detay paylaşalım. Otopazarı nerede? Ankara'da Altındağ ilçesinde Karacaören Mahallesi'nde şu karşıda gördüğünüz TOKİ konutları, onun hemen yanında ya da öyle bilmiyorsanız da şu karşı tarafta Karacaören ya da Pursaklar sanayi sitesi var. Ya da öyle de bilmiyorsanız havaalanına doğru giderken Pursakları geçince sağ tarafta arkadaşlar. Bunun da bilgisini sizinle paylaşmış olalım. Ve bu otopazarına geldiğinizde şu şekilde çay içebileceğiniz, Ve gördüğünüz gibi yemek yiyebileceğiniz birkaç tane büfe var. Yine tuvalet var. Bunun bilgisini paylaşalım. Eğer alıcı değilseniz ve satıcıysanız da buraya geldiğinizde şöyle bir yer kiraladığınızda ise günlük kiralama ücreti 100 TL arkadaşlar. Bunun bilgisini de bizi ilk defa izleyenler için vermiş olalım arkadaşlar. Burada da Peugeot 307 var arkadaşlar. 1.6 Premium en dolu paketi, sunroof'u varmış ve araç 1.6 LPG'liymiş. Onu söyleyelim. Şurada etiketi var. Bu etiketten ulaşıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Aracın içini de merak edenler için çekelim. Sunroof'u var dediğim gibi arkadaşlar. Ve hatasız sunroof'unu gösterelim bir daha. Hatasız boyasız bu Peugeot 307 2002 model manuel. Fiyatını da soralım satan abimize hemen. Ne kadar diyorsun abi?
390.
Bu aracına 390.000 TL istiyor. Burada da bir tane Renault Clio var arkadaşlar. 2001 model bu Renault Clio 1.4 benzinli LPG'li mi abi? LPG'si varmış arkadaşlar. Etiketini hemen sizinle paylaşıyorum ki buradan ulaşabilirsiniz. Ve araçta bir parça değişen var. Tavan hariç boyalıymış. Bu hatchback Renault Clio. Bagajını açıkken gösterelim arkadaşlar size. Merak edenler için de içini paylaşıyorum hemen. Bu manuel Renault Clio fiyatına ne diyor abimiz, hemen soralım. 285.000 TL istiyor satan abimiz bu 2001 model Renault Clio'su için. Klasik araç severler için de yine bir araç daha var. Bu da Mercedes C180. Bu araç 1994 model, Elegance paketi geçiyormuş arkadaşlar. Ve aracın sunroofu var. Şöyle etiketini de sizin için paylaşalım. Buradan ulaşıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Kilometre 369 binde ve şöyle otomatik bir Mercedes C180. Dediğim gibi klasik araç sever arkadaşlarımız aramızda çok. Onlar için böyle araçları gördüm mü çekmeye çalışıyorum. Şöyle aracın arka kısmını da sizinle paylaşalım.
Arka tarafı bu şekilde ve bu Mercedes'in bu otopazarındaki fiyatı ise 435.000 TL arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu hafta da otopazarına geldik ve araç fiyatlarını sizlere göstermeye çalıştık. Önceden de söylediğim gibi videonun başında bu hafta ve bir önceki haftada yine son bir iki aya göre otopazarı daha kalabalık, alıcı sayısı daha çok. Onu söyleyebilirim. Tabii ki fiyatlarda bir değişiklik bence yok arkadaşlar. Fiyatlar sabit. Hani böyle aracını çok acil satmak isteyen belki %10 indirim yapar ama genel olarak fiyatlarda bir değişiklik yok. Onu söyleyebilirim. Ve her hafta buraya geliyoruz. Canlı yayın yapıyoruz. Bu videomuzdan sonra kanalımıza bakarsanız her hafta burada yaptığımız canlı yayınları görebilirsiniz. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun ki biz video attığımızda bu videolardan haberdar olabilirsiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.